Selam arkadaşlar. İsmim Sena. Bu da kardeşim Eren. Okuldan yeni geldi. Üstünü değiştirip iki sokak ötedeki hamburgerciye gidecek ve 4 saat boyunca bulaşık yıkayacak. Neden mi? Çünkü Eren'in anneme ve babama inanılmaz miktarda borcu var. O kadar parayı ödeyebilmesi elbette hiç kolay değil. Bunun için de haftanın 7 günü çalışıyor. Hesaplarımıza göre liseyi bitirene kadar bu tempoda çalışsa bile borcunu ödemesine imkan yok. Babam, “Sen ödeyebildiğin kadarını öde, kalanını o zaman düşünürüz” diyor. Eren hafta içi her gün okuldan sonra bulaşık yıkamaya gidiyor. Hafta sonları ise mahallemizde çeşitli işler yapıyor. Hava sıcaksa limonata yapıp evin önünde satıyor. Söylediğine göre en fazla parayı bundan kazanıyormuş. Limonata tezgahı açamadığı günlerde ise komşularımızın çimlerini biçmek, köpeklerini gezdirmek gibi işler yapıyor. Annemle babam birlikte bir hediyelik eşya dükkanı işletiyorlar. Bu arada ikisi de işkoliktir. Yıllardır çok yoğun çalışıyorlar. Sabah 8'de evden çıkarlar, akşam 9'da dönerler. Zaten başımıza ne geldiyse bu yüzden geldi. Bir süredir her akşam yaptığımız bir rutin var. Önce her zamanki gibi ailecek yemek yiyoruz. Ardından Eren odasına gidiyor. O gün kazandığı paraların tamamını getirip babama veriyor. Babam paraları sayıyor ve ne kadar olduğunu not defterine yazıyor. Sonra da kardeşime bu ödemeden sonra kaç para borcunun kaldığını söylüyor. Peki Eren'in anneme ve babama neden borcu var? Ve niçin hiç itiraz etmeden bu kadar çok çalışıyor ve kazandığı paranın tümünü onlara veriyor? Sıra bunları anlatmaya geldi. Az önce söylediğim gibi annemle babam beraber çalışıyorlar ve tüm hayatları işten ibaret. Müşterileri genelde turistler. Yılın her günü hediyelik eşya dükkanımızı açmak zorundalar. Bu nedenle Eren'le ben kendi kendimize büyüdük. Bunun hem iyi hem de kötü yanları var. En iyi yanı kendi kendimize yetmeyi öğrendik. En kötü yanıysa ebeveyn disiplininden yoksun kaldık. Yani evde bize onu niye yaptın, bunu niye yapmadın diye soran hiç kimse yok. Annemle babam eve çok yorgun geldikleri için akşamları da bizimle uğraşacak enerjileri olmuyor. Ben hep bunun iyi bir şey olduğunu düşünürdüm. Üzerinde aile baskısı olmadan büyümek bence harika bir şey. Fakat maalesef kardeşim için durum öyle değilmiş. Çünkü Eren annemle babamın evde olmamasından faydalanmış ve bir sürü oyuna tonlarca para harcamış. Üstelik bunu aylar boyunca yapmış. Böylece aslında onun ebeveyn disiplinine fazlasıyla ihtiyacı olduğunu anlamış olduk. Ama elbette artık çok geçti. Bunu fark ettiğimizde Eren ailemizi neredeyse iflas etme noktasına getirmişti.
Okuldan sonra Eren de ben de odalarımıza giriyorduk ve genelde de annemle babam işten gelene kadar çıkmıyorduk. Ben her gün mutlaka en önce ödevlerimi yaparım. Sonra da arkadaşlarımla konuşurum, dizi seyrederim veya TikTok'ta, YouTube'da filan takılırım. Eren'in odasına girdiğimde ise sadece oyun oynadığını görüyordum. Dolayısıyla zamanının çoğunu oyunla geçirdiğinin farkındaydım. Öte yandan o yaştaki çocukların genelde böyle yaşadığını bildiğim için umursamıyordum. Fakat meğer kardeşim o sırada ailemizin servetini video oyunlarına yatırmakla meşgulmüş. Bir gün yine okuldan geldik. Mutfakta bir şeyler atıştırıp her zamanki gibi odalarımıza girdik. Aradan yarım saat filan geçmişti. Eren'in kapısının sert bir şekilde açıldığını ve babamın ona bağırmaya başladığını duydum. Babam o saatte hayatta eve gelmezdi. Panik bir şekilde yanlarına gittim. Babamın elinde bir kredi kartı vardı. Eren'e doğru sallayarak sen bu kartın limitini dolduracak kadar ne satın aldın? Üstelik bu şirketin kredi kartı. Sen de bu kartın bilgileri ne arıyor diye bağırıyordu. O gün öğrendim ki Eren babamın kredi kartıyla video oyunlara inanılmaz yüksek paralar harcamış. Babam ve annem bu kredi kartını toptancılardan dükkan için mal alırken kullanıyorlarmış. Farklı farklı bir sürü yerden ürün aldıkları için Eren'in bu kartla harcama yaptığının farkına varmamışlar. O gün annem kredi kartını kullanmak istediğinde limitinin dolduğunu öğrenince babama haber vermiş. Kartın limiti çok yüksek olduğundan daha önce böyle bir sorun yaşamamışlar. Babam bankayı arayınca kardeşimin yaptığı harcamalar ortaya çıkmış. O da tabii çılgına dönmüş ve hesap sormak için şimşek hızıyla eve gelmiş. Sonrasında Eren muhtemelen hayatının en kötü gecesini geçirdi. Babam onu resmen sorguya çekti. O da nerelere para harcadığını detaylı bir şekilde anlatmak zorunda kaldı. Ben oyun konusunda acayip cahilim. Sadece en iyi arkadaşım bir dönem Candy Crush'a sarınca ben de birkaç kez oynamıştım. O kadar. Bu yüzden Eren'in anlattıklarının çoğunu anlamadım. Aklımda kaldığına göre örneğin Roblox diye bir oyundan müthiş pahalı bir şapka almış. Evet, şapka dedim. Üstelik gerçek bir şapka bile değilmiş. Oyundaki karakterin kafasına takıyormuşsun. Eren'in bu kadar saf olmasını aklım almıyor. Babamın söylediğine göre sadece bu şapka bile bizim dükkanın 4 günde kazanabildiği paraya eşitmiş. Babam kardeşime sinir olduğu için "Nasıl? Şapka güzel mi bari?" dedi. Eren babamın laf soktuğunu anlamadı. "Baba gerçekten çok havalı. Kesin sen de beğenirsin" deyip telefonundan Roblox hesabına girdi ve bütün saflığıyla şapkayı gösterdi.
Babam bunun üzerine kardeşime "Garajdan benim alet çantamı getir" dedi. Eren yine bir şey anlamadan gidip getirdi. Babam normalde tamirat için kullandığı aletlerle kardeşimin cep telefonunu küçük parçalara ayırdı. En garibi de bunu sakin bir şekilde ve özenle yapmasıydı. Kardeşim şaşkın gözlerle onu izledi. Babamın ne kadar sinirlendiğini nihayet anladığı için hiç sesini çıkaramadı. Aslında çok komik bir görüntüydü. Ama tabii öyle bir ortamda gülemedim. Eren oyunlar dışında YouTuber'lara ve Twitch'teki bazı yayıncılara da bir sürü para harcamış. Hatta Twitch'teki bir kıza bugüne kadar aldığı en büyük bağışı yapmış ve o da teşekkür etmek için Eren'i canlı yayına çıkarmış. Ortalık sakinleştiğinde kızın kanalından videoyu bulup izledim. Kardeşim bağışı yaptığında kız miktarı görünce başta gözlerine inanamıyor. Sonrasında ayağa kalkıp sevinçten dakikalarca dans ediyor. Eren'in ailemizin parasını resmen çöpe atması inanılır gibi değil. Ona bunları nasıl yapabildiğini sordum. Üzgün bir şekilde "Onlar bana gerçek para gibi gelmiyordu. Oyun parasıymış gibi harcıyordum. Şu an para kazanmanın ne kadar zor olduğunu görünce tabii daha da fazla pişman oldum. Ama artık çok geç maalesef" dedi. Peki babama ait kredi kartının bilgileri Eren'de ne arıyor? Babam da haliyle bunu merak ettiği için sordu. Eren renkten renge girdi. Fakat artık kaçacak yeri yoktu. Gözlerini yere indirerek "Çaldım" dedi. Babam sinirden kıpkırmızı oldu. "Ne zaman çaldın?" diye bağırdı. Eren'in gözleri doldu. "Senin doğum gününde" derken sesi titriyordu. Annem doğum günü hediyesi olarak babama masaj ayarlamıştı. Biz de onunla spa'ya gittik. Çünkü sonrasında hep beraber yemeğe çıkacaktık. Babam masaj yaptırırken kafeteryada oturduk. Eren bize çaktırmadan soyunma odasına gitmiş ve babamın cüzdanından kredi kartını alıp bilgilerini bir kağıda yazmış. Niyeti aslında sadece Fortnite diye bir oyundan birkaç şey almakmış. Ama kimse fark etmeyince bir tane daha, bir tane daha derken kredi kartını tam 2,5 ay boyunca bir sürü yerde kullanarak çılgınlar gibi para harcamış. Babam ertesi gün Eren'in harcama yaptığı her yere para iadesi için başvurdu. Ancak maalesef çoğundan sonuç alamadı. Hatta bazıları e-postalara bile cevap vermedi. Babam bunun üzerine avukatına danışmış. O da tuhaf bir öneride bulunmuş. Babama eğer kredi kartının çalındığını ispat edersen mahkeme yoluyla tüm paraları geri alırız. Fakat bunun için Eren'i ihbar etmen gerekiyor. Tabii sonra da tutuklanması lazım. Böylece suçu belgelemiş olacaksın. Ama endişelenmenize gerek yok. Eren'in yaşı küçük olduğu için hakim onu küçük bir cezayla serbest bırakır demiş.
Babam avukatın söylediklerini bize akşam yemeğinde anlattı. Eren haliyle çok korktu. Yalvarır bir ses tonuyla "Baba lütfen beni polise verme" dedi. Babam "Neden vermeyeyim? Bence bunu hak ettin" deyince Eren hüngür hüngür ağlamaya başladı. Babam elbette böyle bir şey yapmayı düşünmüyordu. Ama fırsatını yakalamışken Eren'i bir kez daha korkuttu. Babam o akşam "Madem paralarımızı geri alamıyoruz, o zaman bu senin borcun olacak. Çalışarak ailemize ödeyeceksin" dedi. Eren'in çalışma macerası böylece başlamış oldu. Hamburgercideki işi annemin bir arkadaşı ayarladı. Mahalledeki işler içinse ben akıl verdim. Eren suçlu olduğunu gayet iyi biliyor. Bu nedenle de hem her dediğimizi kabul ediyor hem de hiç şikayet etmeden bulduğu her işte çalışıyor. Aranızda oyunlara gereğinden fazla para harcayanlar var mı? Varsa lütfen yorumlara yazsın. Böylece onların hikayesini de öğrenmiş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yüklenen yeni hikayelerden haberinizin olmasını istiyorsanız şimdi abone olmanızı öneririm. Hoşça kalın.
Selam arkadaşlar, ben Sahra. Bu da benden 4 yaş küçük kardeşim Leyla. Maalesef ailem onu benden daha fazla seviyor. Hatta beni sevdiklerinden bile emin değilim. Aslına bakarsanız annemle babamın Leyla'ya karşı çok daha sevecen ve anlayışlı olduklarının hep farkındaydım. Ancak bu beni rahatsız etmiyordu. Çünkü benden küçük olduğu için böyle davranmalarını normal buluyordum. Fakat son zamanlarda arka arkaya gelen olaylardan sonra Leyla'nın annemle babamın favori çocuğu olduğunu düşünmeye başladım. Şimdi size bu olayları tek tek anlatacağım. Sizden ricam düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmanız. Ebeveynlerim sizce de ayrımcılık yapıyor mu? Lütfen bana yol gösterin. Şu an yaşadığımız şehre Haziran ayında taşındık. Önceki evimizde Leyla ile aynı odayı kullanıyorduk. Yeni evimiz yeterince büyük olduğu için artık herkesin kendi odası var. Bu bölgede yazların çok sıcak geçtiğini biliyorduk. Fakat tahminimizden çok daha sıcak oluyormuş. Geceleri resmen sıcaktan uyuyamıyorduk. Evde sadece annemlerin yatak odasında ve oturma odasında klima var. Yani Leyla ile benim odamda klima yok. Bir süre sonra mecburen Leyla ile birlikte oturma odasında uyumaya başladık. Kendi odam olmasına rağmen oturma odasında uyumaktan nefret ediyordum. Ancak başka şansım yoktu. Çünkü babam taşınma sürecinde bir sürü masraf yapmıştı ve şimdi iki tane birden klima almasını istemek düşüncesizlik olurdu. Bir gece her zaman olduğu gibi uyumak için oturma odasına gittim. Leyla henüz gelmemişti. Ben uyuyana kadar da ortalıkta görünmedi. Sabah uyandığımda hala gelmemiş olduğunu görünce şaşırdım. Tuvalete giderken odasından sesler geldiğini duydum. TikTok çekiyordu. Gece sıcakta nasıl uyuyabildiğini sormak için odasına girdim. O da ne? İçerisi gayet serindi. Haliyle çok şaşırdım. Kafamı biraz kaldırınca duvardaki klimayı gördüm. Evet, Leyla'nın odasına harika bir şekilde soğutan yepyeni bir klima alınmıştı. O da böylece gece kendi odasında mışıl mışıl uyuyabilmişti.
Tabii inanılmaz sinirlendim. Annemle babam kahvaltı ediyordu. Neden sadece Leyla'ya klima alındığını sordum. Babam sakin bir şekilde kardeşim bana gelip artık odasında uyumak istediğini söyledi ve klima almamız mümkün mü diye sordu. Ben de gidip bir tane aldım. Siz okuldayken takıldı dedi. Bunun üzerine baba ben de bu evde yaşıyorum. Benim de oturma odasında uyuduğumu biliyorsun diyecek oldum. Annem hemen Sahra sen isteseydin sana da alırdık diyerek lafı ağzıma tıkadı. O zaman hemen alalım deyince babam bu ay alırsak maddi açıdan zorlanırız ama gelecek ay tekrar konuşalım cevabını verdi. Tartışmayı uzatmadım. Çünkü göz göre göre ayrımcılık yapmışlardı ve şimdi de mantıksız bir şekilde konuşarak bunu örtbas etmeye çalışıyorlardı. Başta da dediğim gibi Leyla'ya karşı her zaman daha sevecen davranıyorlardı. Ama bu yaptıkları onun ötesinde bir şeydi. Klima olayından sonra bir aydınlanma yaşadım ve bu tip şeylere dikkat etmeye başladım. Bunun sonucunda da ailemin Leyla'yı benden daha fazla sevdiğini net bir şekilde gördüm. Aklıma gelen ilk örneği vereyim. İlkokuldan bu yana ev işleri benim günlük rutinimin bir parçasıdır. Çamaşırları yıkarım, çöpü dışarı çıkarırım. Annem işten geç geleceğini söylediğinde yemek yaparım. Leyla'nın ise bugüne kadar odasındaki su bardağını mutfağa götürdüğünü bile görmedim. Yatağını annem toplar. Giysilerini ben ütülerim. Bir keresinde annem bana oturma odasını süpür dediğinde yarın matematik sınavım var, Leyla süpürse olur mu diye sormuştum. Annem tabii ki de olmaz cevabını verince niye demiştim. Ne cevap verdi biliyor musunuz? Çünkü senin yapman gerekiyor. Açıklamaya bakar mısınız? Ben de salak gibi hiçbir şey demeden süpürmüştüm. Önümüzdeki ay Leyla'nın doğum günü. Annem Leyla'nın bu seneki pastasını TikTok logosu şeklinde yaptırayım diye düşündü. Ne dersin deyince ayırdına vardım. Leyla'nın doğum günlerinde o dönem neyi seviyorsa pastası ona göre yapılır. Örneğin geçen seneki pastasının üzerinde Roblox karakterleri vardı. Benim doğum günü pastalarımı ise annem kendisi yapıyor. Anneme sorsanız bu bir aile geleneği. Değer verdiğini göstermek için bana kendi elleriyle pasta yapıyormuş. Eskiden olsa buna inanırdım. Fakat artık biliyorum ki bana değer verdiği falan yok. Sevdiği için yapsa en başta Leyla'ya pasta yapardı. Ben bunlara dikkat ediyorum ya, olaylar da arka arkaya olmaya başladı. Yahut hep böyleydi ama ben farkında değildim. Bir sabah kardeşim mutfağa aksayarak geldi. Ayağını yatağının kenarına vurup incitmiş. Kızgın bir ses tonuyla, anne resmen güm diye ses çıktı. Yerde 10 dakika acıdan kıvrandım. Sana o kadar seslendim, niye gelmedin dedi. Annemin cevabını duyunca kulaklarıma inanamadım. Aa, o seslenen sen miydin? Duydum ama Sahra sanıp gelmedim. Hay Allah, sesleriniz birbirinin aynı diye karıştırıyorum. Keşke bir baksaydım. Üstelik annem bunları benim yanımda söyledi. Bu da beni hiç önemsemediğinin bir diğer kanıtı. Dayanamadım. Leyla'cığım bir dahaki sefere ben Leyla, ben Leyla diye bağır ki annem anlasın dedim. Annem hiçbir şey diyemedi ama sanki kabahatli olan benmişim gibi ters ters baktı.
Leyla'nın evin küçük prensesi olduğu çok belliymiş. Fakat ben hep iyi niyetli yaklaştığım için anlayamamışım. Örneğin Leyla'nın okul gösterisi olduğunda bizimkiler hayatta kaçırmazlar. Eğer gündüzse babam mutlaka iş yerinden izin alır. Benim artık gösterilerim yok ama küçükken babam benimkilere çok nadir gelirdi. Gelemediği zaman da hep işi bahane ederdi. Ancak görünen o ki Leyla söz konusu olduğunda babamın gözü iş filan görmüyor. Annemle erkenden salona gidip en ön sıralarda bir yer buluyorlar ve gösteri boyunca biricik kızlarını çılgınlar gibi alkışlıyorlar. Okulla ilgili bir diğer konu da notlarımız. Ben ne zaman iyi bir not alsam babama göre ya sorular kolaydır ya da çalıştığım yerden geldiği için şansım yaver gitmiştir. Yani aldığım notun benim başarım olmadığına dair bahaneler üretir. Leyla'daysa durum tam tersidir. Notları iyi olmadığı için onun başarısızlığına bahaneler uydurmaya çalışır. Leyla her kötü not aldığında o sabah başım ağrıyor demiştin ondandır. Bu öğretmen zaten çok zor soruyor gibi şeyler uydurarak problemin onda olmadığını kanıtlamaya çalışır. Böyle bir sürü şey arka arkaya gelince moralim çok bozuldu. Normalde önemsemeyeceğim şeylere de takılmaya başladım. Bir çözüm yolu bulmam gerekiyordu. Online psikolog hizmeti veren bir internet sitesine kayıt oldum. Seans ücretleri gayet uygundu. Bir süre harçlıklarımı biriktirdim ve sitedeki bir psikologdan randevu aldım. Bir saat süren görüntülü bir görüşme yaptık. Yaşadığım her şeyi bütün detaylarıyla anlattım. Seansın sonunda psikolog bana, "Sahra, bu sorunu tek başına çözemezsin. Sana ben veya başka bir psikolog da yardımcı olamaz. Anneni ve babanı karşına alıp bana anlattığın gibi onlara da anlatmalısın. Eğer ikinizi de eşit oranda seviyorlarsa, ki bence seviyorlardır, seni bu konuda ikna etmeleri gerekir. Veya haklı olabilirsin ve farkında olmadan kardeşinle aranda ayrım yapıyor da olabilirler. O durumda ise bundan sonra böyle hissetmemen için yine annenle babanın çaba harcaması lazım. Anlayacağın psikologlarla hiç vakit kaybetme. Bu sorunu sadece ve sadece ailenle çözebilirsin" dedi. Söyledikleri çok mantıklıydı. İlk fırsatta ailemle konuşmaya karar verdim. Geçen pazar Leyla bir arkadaşında olduğu için ev müsaitti. Annemle babama sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var dedim. Tabii çok merak ettiler. Sanırım 1,5 saat kesintisiz konuştum. Ne annem ne de babam sözümü kesti. Sadece dinlediler. Arada birkaç yerde dayanamayıp ağladım. Aslına bakarsanız bunları anlatmak bile iyi geldi. Fakat sonrasında konuşulanlar ne yazık ki hiç hoşuma gitmedi. Öncelikle asla ayrım yapmıyoruz ve Leyla'yı da seni de çok seviyoruz dediler. Bu kısımda sorun yok. Fakat annemin söyledikleri beni çok üzdü. İkinizin de kişilikleri çok farklı. O yüzden sana başka, Leyla'ya başka davranıyor olabiliriz. Leyla'nın karakteri kedilere benziyor. Sadece biz ona ilgi gösterdiğimizde bize ilgi gösteriyor. Genel eğilimi bizden uzak durmak yönünde. Bu yüzden de ona her zaman iyi davranmak zorundayız. Senin karakterinse tam tersi.
Annemin son cümlesini duyunca sinirden kıpkırmızı oldum. Ne demek istediğini anlamıştım ama anlamazdan geldim. Tam tersi ne demek diye sordum. Annem açık açık söyleyemedi. Kedinin tersi işte dedi. Sanırım verdiği örnekten pişman olmuştu. Dayanamadım. Yani köpek demek istiyorsun. Leyla'nın karakteri kedi, benim karakterimse köpek. Köpeğe ne kadar kötü davranırsan davran, o yine de gelip sana yalakalık yapar. Yani sizin gözünüzde ben böyle biriyim, öyle mi dedim. Annem kafasını salladı. Kulağa çok iyi gelmeyebilir ama karakterlerinizin farklı olduğunu anlatmak istedim diyerek kendini savunmaya çalıştı. Bence annemin bu söyledikleri ayrım yaptıklarını net bir şekilde kanıtladı. Çok bozulduğumu görünce gönlümü almaya çalıştılar. Babam, kardeşin de sen de çok değerlisin. Bu konuda üzülmeni gerektirecek hiçbir şey yok dedi. Ancak ben cevabımı almıştım. Çok ısrar etseler de konuşmayı devam ettirmedim. Peki sizce annemle babam çocukları arasında ayrım yapıyor mu? Leyla'yı benden daha fazla sevdiklerine dair de fikrim değişmedi. Ayrıca annemin kişiliklerimiz için yaptığı kedi köpek benzetmesi de çok tuhaftı. Ne düşündüğünüzü lütfen yorumlarda paylaşır mısınız? Tüm yazdıklarınızı tek tek okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Altay. 15 yaşındayım. Ebeveynlerimle aramda çok ciddi sorunlar var. Bir baba oğlunu kıskanır mı? Benim babam kıskanıyor. Çünkü onun 10 yılda kazanabildiği parayı ben sadece 4 ayda kazandım. Hala da kazanmaya devam ediyorum. Peki bir anne oğlunu kıskanır mı? Benimki kıskanıyor. Çünkü onun tüm engellemelerine rağmen zengin olmayı başardım. Her şey matematik öğretmenimizin yaptığı bir duyuruyla başladı. Arkadaşlar, hepinizi sürekli oyun oynarken görüyorum. Bu kadar oynamak yeter. Şimdi siz bir oyun yapacaksınız, başkaları oynayacak. Yazılım kulübünde haftada 2 gün mobil oyun kodlama dersi vereceğim. Bu kursun sonunda katılan herkesin bir oyunu olacak. Herhalde benim buna balıklama atladığımı düşündünüz. Hiç de öyle olmadı. Çünkü itiraf ediyorum, o zamanlar yazılımcı deyince benim aklıma sadece kalın camlı gözlükleri olan asosyal kişiler geliyordu. Ancak platonik aşkım Öykü, "Hocam bu çok iyi bir fikir, ben kesin katılacağım" deyince yazılımcılar hakkında yanılmış olabileceğimi düşündüm. Öykü oyun yapma kursuna katılıyorsa elbette ben de katılacaktım. Çünkü ona çıkma teklif etmek için aylardır fırsat kolluyordum. Bu kurs sayesinde onunla yakınlaşabilecektim. Akşam evde annemle babama kurstan bahsettim. Bilgisayarım çok yavaş. Yeni bir dizüstü bilgisayar alırsak her yerde kod yazabilirim dedim. Babam, kod mu yazacaksın? Oğlum alınma ama yazılım zeki insanların işi. Sen bence vaktini boşa harcama deyince çok sinirlendim. Baba sen ne demek istiyorsun diye bağırdım. Annem, Altay sesini yükseltme. Sen arka bahçede para ağacımız mı var sanıyorsun? Bizden saçma sapan şeylere para harcamamızı bekleyemezsin diyerek babamdan yana tavır aldı. Tartışmak anlamsızdı. Zaten bana ne zaman destek olmuşlardı ki? Her zamanki gibi yine kendi başımın çaresine bakacaktım.
Kurs başlayınca oyun yazmanın sandığımdan çok daha zor olduğunu gördüm. Yine de Öykü'yle ekstra zaman geçirdiğim için mutluydum. Henüz ona karşı hissettiğim duygulardan bahsetmemiştim. Ama aramız çok iyiydi. Sürekli muhabbet ediyorduk. Bir gün maalesef acı gerçeği öğrendim. Ben oyun yazma kursuna Öykü için katılmıştım. Öykü ise kursa yazılım kulübünün kurucusu olan Kerem için katılmış. Asıl amacı onun dikkatini çekmekmiş. Bunu bana itiraf ettiğinde yıkıldım. Ama tabii ona hiçbir şey söyleyemedim. Matematik öğretmenimiz bir gün kursta, "Arkadaşlar, sizi motive etmek için aklıma bir fikir geldi. Yapacağınız oyunları okulda arkadaşlarınız oylayacak. Böylece en iyi oyunu seçeceğiz ve onu yapan kişiye bir ödül vereceğiz," dedi. Kerem, "Hocam ben 8 yaşından beri yazılım yapıyorum. 3 tane mobil oyunum var. Haksız rekabet olmasın. Ben yarışmaya girmeyeyim," deyince Öykü, "Kerem lütfen yarışmaya gir ki okula rezil olmayalım. Kurstan senin sayende doğru düzgün bir oyun çıksın," diyerek itiraz etti. Kerem ona bakıp, "O zaman Öykü'nün hatırı için yarışmaya katılacağım," deyince Öykü'nün yanakları kızardı. Kerem'le Öykü gözümün önünde flört ediyordu. Ben de pembe dizi izler gibi onları izliyordum. O an kafama dank etti. Peki kursun en iyi oyununu ben yaparsam acaba Öykü'yü etkileyebilir miydim? Belki Öykü de babam gibi yazılımcıların zeki olduğunu düşünüyordu ve Kerem'e bu yüzden hayrandı. Şansımı deneyecektim. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ama eğer başarabilirsem belki de Öykü'yü kazanabilirdim. İlk yapmam gereken elbette iyi bir oyun fikri bulmaktı. Öykü Japonların sevimli kawaii karakterlerini çok seviyordu. Giysilerinde hep kawaii kedileri veya kawaii tavşanları vardı. Eğer bu karakterlerle bir oyun yaparsam eminim çok hoşuna giderdi. Bu kararı aldıktan sonra kelimenin tam anlamıyla gece gündüz çalışmaya başladım. Bir gece geç saatte buzdolabında atıştıracak bir şeyler ararken yanlışlıkla süt şişesini düşürdüm. Babam sese uyanmış. O sırada odama dönmüştüm. Çok geçmeden babam geldi. Bağırıp çağırdı. O saatte neden ayakta olduğumu sordu. Oyunum için çalıştığımı söyleyince, "Yani boşu boşuna elektrik harcıyorsun," diyerek bilgisayarın fişini çekti. Dünya başıma yıkıldı. Çünkü babam yüzünden saatlerce emeğim bir anda yok oldu. Bilgisayar kapanınca o gün yazdığım kodların büyük kısmı silindi. Fakat elimden bir şey gelmiyordu. Çünkü pek çok evde olduğu gibi bizim evde de evin patronu ebeveynlerdi. Bu yüzden de kendilerinde her şeyi yapabilme hakkını görüyorlardı. Bu olaydan sonra annemle babam bana baskı yapmaya başladı. Bilgisayarda kod yazdığımı gördüklerinde bir yolunu bulup bana engel oluyorlardı. Benimle gurur duymaları gerekirken nedense irite olmuşlardı. Mecburen okuldan sonra bilgisayar laboratuvarında çalışmaya başladım. Bir keresinde Kerem yanıma geldi. Ekrandaki kawaii karakterlerini görünce, "Kursun en iyisi benim. Galiba sen de en kötüsüsün. Bu oyunu bebeklere mi yapıyorsun?" diyerek benimle dalga geçti. Ona belli etmesem de söyledikleri beni endişelendirmişti. İçimden ben oyunumu beğeniyorum ama şimdiye kadar hiç kimseye göstermedim. Belki de sandığım kadar iyi değildir diye düşündüm. Moralim bozulduğu için o gece sabaha kadar uyuyamadım.
Kursun sonuna geldiğimizde matematik öğretmenimiz oyunlarınızı uygulama dükkanlarına yükleyeceğiz. Ardından okula duyuru yapacağız. Arkadaşlarınız indirip oynayacaklar ve en iyi oyunun hangisi olduğunu oylayacaklar dedi. Elimden geleni yapsam da ne yazık ki oyunuma güvenemiyordum. Bence kimse beğenmeyecekti. Kerem eminim çok iyi bir oyun yapmıştı. Yarın o popülerliğine popülerlik katacaktı. Bense her zamanki dalga konusu olacaktım. Oyunlarımız ertesi gün uygulama dükkanlarında yayınlanacaktı. Gece gözüme uyku girmedi. Keşke böyle bir şeye kalkışmasaydım diye düşünüyordum. Sabaha karşı sızmışım. Uyandığımda saat 1'i geçiyordu. Telefonumu kapatmıştım. Açtığımda mesajlar gelmeye başladı. Adeta mesaj yağıyordu ve arkadaşlarım beni tebrik ediyordu. Kızlar kawaii karakterlerime bayılmışlardı. Henüz oylama sonucu belli değildi. Ama mesajlara göre herkes kazandığıma kesin gözüyle bakıyordu. Aklıma Kerem'in oyunu geldi. Hemen bulup indirdim. Platform oyunu yapmıştı. Fena değildi ama çok sıradandı. Bu oyunun binlerce benzeri vardı. Onlardan hiçbir farkı olmadığı için 5 dakika oynadıktan sonra sıkıldım. Görünen o ki Kerem büyük bir hayal kırıklığıydı ve açıkçası bu da bayağı hoşuma gitmişti. Bir saat sonra okuldaydım. Kapıdan girdiğimde resmen popstar gibi karşılandım. En inanılmaz ansa Öykü'nün koşa koşa gelip boynuma sarılmasıydı. <laughs> Kerem'in oyununu indirdin mi? Ondan daha iyisini beklerdim. Kimse beğenmedi dedi. Görünen o ki Kerem ve Altay kapışmasının kazananı belli olmuştu. Okulda birinci seçilmem elbette önemliydi. Fakat asıl büyük sürpriz oyunumun ertesi gün tüm ülkelerde en çok indirilen uygulamalardan biri olmasıydı. Bir sonraki hafta oyun geliştirici hesabıma girdiğimde kazandığım parayı görünce gözlerime inanamadım. Böyle devam ederse çok zengin olacaktım. Ki devam etti de. Şu an Bitcoin hesabımda hatırı sayılır miktarda para var. Peki kazandığım parayla ilk kime ne aldım dersiniz? Öykü diye düşündüyseniz yanıldınız. Matematik öğretmenime çok güzel bir spor araba aldım. Ayrıca tüm kazancımın %20'sini ona veriyorum. Bunu da sonuna kadar hak ediyor. Çünkü hayatımdaki güzel şeylerin hepsi onun verdiği kurs sayesinde oldu. İlk akşam eve geldiğimde annemle babama olanları anlattım. Sizin de bildiğiniz üzere aramız bir süredir hiç iyi değildi. Hatta oyunumu onlarla mücadele ederek bitirebilmiştim. Bana hiç güvenmemişlerdi. Ama yine de onlar benim ailem. Mutluluğumu paylaşmak istedim. Yemek masasındaydık. Heyecanlı bir şekilde uyandığımda gördüğüm mesajlardan, <laughs> okula gittiğimde herkesin beni kutlamasından, oyunumun inanılmaz beğenilmesinden bahsediyordum. Onlarsa tepkisiz bir şekilde yemek yemeye devam ediyorlardı. Babam bir ara durdu. O halde artık bu oyun zımbırtısı bitti değil mi? Yeterince kafamızı şişirdin dedi. Kulaklarıma inanamadım. Hayır baba, bitmedi. Daha yeni başlıyor diye bağırıp mutfaktan çıkıp odama gittim.
O akşam henüz ilk gün olduğu için oyunumun dünya çapındaki başarısından, hayal edemeyeceğim kadar para kazanıyor olduğumdan haberim yoktu. Bunları ben bilmediğim için doğal olarak ailem de bilmiyordu. Onlara sadece okulda olanlardan bahsetmiştim. Ancak maalesef beni hayal kırıklığına uğratmışlardı. Sonraki günlerde artık zengin olduğumu öğrendim. Ama bunu annemle babama söylemedim. Öğretmenime spor araba almam sosyal medyada yayılınca annemin haberi olmuş. Odama geldiler. Bu para meselesi nedir? Sen bu oyundan para mı kazandın? Bize neden söylemedin diye sordular. Evet, çok para kazandım ve hala da kazanıyorum. Size söylemedim çünkü oyunumla ilgilenmediğinize göre kazandığım parayla da ilgilenmezsiniz diye düşündüm dedim. İkisi de sinir oldu. Babam, Altay biz senin aileniz. Senin yaşın küçük. Bankada hesap bile açamazsın. O paraları bize vermen lazım deyince kazandığım paralarla Bitcoin alıyorum. Hiç endişelenmeyin. Bu sayede param durduğu yerde daha da arttı diye cevap verdim. Bu konuşmanın üzerinden aylar geçti. Aileme 5 kuruş bile vermedim. Bana sürekli laf sokuyorlar. Babamın yıllarca çalışarak kazandığı parayı ben bu kadar sürede kazandığım için beni çok kıskanıyorlar. Fakat onlara hala hem kızgınım hem de kırgınım. İlk günkü mutluluğumu paylaşsalardı her şey çok farklı olabilirdi. O günkü tavırlarını unutamadığım için onları affedemiyorum. Dün akşam babamı benim Instagram hesabıma bakarken yakaladım. Paylaştığım fotoğrafları büyüterek detaylı bir şekilde inceliyordu. Nasıl baktığını görünce beni ne kadar kıskandığını bir kez daha anladım. Öyküyü arayıp bundan bahsettim. Gülerek, bence abartıyorsun aşkım. Onlar senin ailen dedi. Hayır aşkım, abartmıyorum ve bu şekilde davranmaya da devam edeceğim diye cevap verdim.